Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok tatlı, çok şirin bir bebek patiği modeli anlatacağım. Takipçim tuhafiyeden sipariş almış. Böyle kolay patik modelleri adı altında e, tuhafiyede satmak için sipariş almış. E, ben de inşallah yakın zamanda böyle kolay patik modelleri paylaşacağım sizinle. Bir günde on çift bile örebilirsiniz arkadaşlar. İlk defa yapacaksanız bile tereddüt etmeyin. Benimle birlikte kolaylıkla yapabilirsiniz. Ne kadarlık bebişleri olur diye sorarsanız üç ay ile bir yaş arası olur diye düşünüyorum. E, ipiniz ince ise ya da eliniz sıkıysa daha küçük bebişleri de olur diye düşünüyorum. Evet, ne yapacağız? E, bilek kısmından başlayacağız arkadaşlar. Bilek, bilek kısmından başlayıp aşağıya doğru öreceğiz. İp olarak şöyle benim ipim ince arkadaşlar. E, üç yüz kırk metrelik bir ip. E, bebeğini üç numara şişle de öreceğim. Hazırsanız şöyle hemen ipimi kenara alayım. Evet, ipimi uzun bir şekilde ikiye katladım arkadaşlar. bir metreden biraz az bir şekilde ikiye katlayın ki dikerken de bu kısmı kullanalım. Evet, hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. otuz beş ilmek atarak başlayacağım. Evet, bu şekilde otuz beş tane ilmeğimizi atalım. Evet, otuz beş tane ilmeğimi attım. Şöyle çeviriyorum. Haroşa yapacağım. Haroşayı ben ön yüzden de düz, ters yüzünden de düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde haroşa örerek sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Son iki ilmeğim kaldı. Onları da örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Bakın ön yüzde bir sıra haroşam oluştu bile. Şöyle ipi kendime doğru alıp ilk ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Kenarı düzgün olsun diye. Sonrasında yine haroşa örgüme devam ediyorum. Evet, bu şekilde haroşa öreceğiz. altı sıra haroşa olana kadar örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi üç altı sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Şimdi bağcık iliklerimizi açacağız. Bağcık ili içinde şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum.
Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyoruz. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, bu şekilde bir doluyoruz. Bir de iki ilmeğin ikisini bir örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Son olarak doladım. Son iki ilmeğim kaldı. O ikisini bir örüyorum. Şişimde yine otuz beş tane ilmeğim olması lazım. Beraber sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz dört ve otuz beş oldu. Çevirdim. Modelimin ters yüzündeyim. Yine haroşa örerek ilerliyorum. Evet, haroşa örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, ters yüzünden haroşa örerek sıramı tamamladım, çevirdim. Şimdi burun artırmasını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle başta on ilmek ayırıyorum. üç, altı, dokuz, on. Hatta on bir ayıralım arkadaşlar. on bir ilmek ayırdım. Bu şekilde on birinciye işaret koydum. Sol taraftan da üç, altı, dokuz, on, on bir. on birinciye işaret koyuyorum. Evet, ortada artırma yapacağız. Sizin koymanıza gerek yok arkadaşlar. Ben sayacağım. Siz e, sayarak yapabilirsiniz. Şöyle daha açıklayıcı olsun diye gösterdim. E, ilk ilmeğimi örmeden aldım. on ilmeği, on bir ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ilmek ördükten sonra burada gizli bir artırma yapacağım. Bakın. Şöyle bu şekilde çapraz şekilde şişime doladım. Bir ördüm, bir artırdım. Bir tane ördüm, üçüncü artırmamı yaptım. Bir tane ördüm. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Dördüncü artırmamı yaptım. Bir tane ördüm. Beşinci artırmamı yaptım. Bir tane ördüm. Altıncı artırmamı yaptım. Bir tane ördüm. Yedinci artırmamı yaptım.
Bir ördüm, bir artırdım. Son on bir ilmek kalana kadar bir ör, bir artır yapacağız. Bir ördük, bir artırdık. Evet, bir ördük, bir artırdık. Kaçta kaldım unuttum artırdıklarımı. Beraber sayarız birazdan. Evet, bir ördük, bir artırdık, bir ördük, bir artırma yaptık, bir ördük, bir artırma yaptık, bir ördük, son artırmamızı yaptık. Şöyle beraber sayalım arkadaşlar, görebilirsem. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane artırma yapmışım. Son on bir ilmeğim kaldı. Onları da bunları artık çıkartabilirim. Haroşa örerek, düz örerek sırayı tamamlıyorum. Evet, çevirdim. Tersinde desenimiz için lastik, ikili lastik örgüye geçiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Kenar ilmekten sonra iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz, iki tane ters. Evet, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. En son iki düz ördüm. Son iki ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şişimde toplamda kırk dokuz tane ilmeğim oldu, onu da söyleyeyim. Çevirdim. Ön yüzden düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Lastik örgümüze devam edeceğiz. Kenar ilmekten sonra bir düz örüyorum. İki tersim var karşımda, iki ters. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Evet. Ön yüzden de iki düz, iki ters, ters yüzünden de iki düz, iki ters örerek devam edeceğiz. Ne kadar öreceğiz? Ee, artırmamızı tamamladık arkadaşlar. Burun artırmamızı sadece bir sırada yaptık. Bir daha yapmayacağız. Ee, bu şekilde örgümüze devam edeceğiz. iki düz, iki ters olarak. on üç sıra öreceğiz. on üç sıra ördüğümüzü nasıl anlayacağız? Ben ördükten sonra sizinle birlikte sayacağım arkadaşlar. Beraber sayacağız.
Evet, tamamlayıp döneceğim. Evet, on üç sıra ördüm. on üç sıra ördüm. Nasıl anlayacağım? Şöyle ön yüzdeyim arkadaşlar. Şöyle aradaki ters sıralarını sayacağım. Burada son haroşamdan sonra bakın buradaki son haroşadan sonra ters sıralarını sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra örmüşüm. Daha büyük yapmak istiyorsanız iki sıra fazla örebilirsiniz. Evet, şimdi tabanını yapacağız arkadaşlar. Haroşa öreceğiz. Haroşa örgü yapalım. iki ters iki düz örmüyoruz artık. Bütün ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. Ben yine önden de düz, ters yüzünden de düz olarak öreceğim. dört sıra ya da beş sıra örebilirsiniz. Ben de örüp döneceğim. Evet, ben dört sıra haroşa olacak şekilde ördüm tabanı için. Dediğim gibi siz beş sıra örebilirsiniz. Eliniz sıkıysa. Evet. Şimdi kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. İlmeğimi yön çevirdim, sol şişime aktardım. İkisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktarıyorum. İkisini bir örüyorum. Ne sıkı ne geniş, nasıl ördüysek o şekilde keselim. Evet, kesimini tamamladım. Şöyle ipimi bırak kestim. Son bıraktığım ilmeğin içinden geçiyorum. Evet, bu ipimizi uzun bırakmıştık. Buna dikeceğim ucuna. İğnemi geçirdim. Şöyle düz taraftan dikelim arkadaşlar. İkiye katladım. Evet, şöyle iyice sıkılayıp dikeceğim. Bu kısımda haroşa tellerini alarak dikeceğim. Şöyle karşılıklı ipim de tüylü olduğu için hafif tüylü bebeğini ama Şöyle karşılıklı batıyorum. Geçmiyor tüylü olduğu için. Evet, bakın böyle güzel duruyor. Karşılıklı batınca. Tamamdır. Buraya gelince de şöyle şu şekilde batacağım. Böyle. Evet, burada bu şekilde dikeceğiz. Şöyle e, buraya gelince yine haroşa tellerini alıp dikeceğiz. Bu alt kısma gelince de şöyle dış tellerini alarak böyle dikeceğiz arkadaşlar. Eminim çoğunuz da bilirsiniz. Şöyle son bir parmak kalana kadar dikelim. Burada e, büzdürüp dikeceğiz burun kısmını. Evet, şöyle son bir parmak kadar kaldı burun ucunda. Orayı da şöyle bakın. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Dış tellerini alıyorum. Bu şekilde. Evet, batıp şöyle çektirince bakın büzüldü burun kısmı. Şöyle sıkılamak adına bu şekilde tekrar girdim. Buradan içe giriyorum arkadaşlar. İçeriden düğüm atacağım. Sonrasını göstereceğim. Evet, dikimi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bağcığını yapacağız. Bağcık içinde. Şöyle kenara koyayım. iki metreden bir karış ya da bu kadar fazla ipimi kestim. ikiye katladım. Şöyle ikiye katladıktan sonra bir ucunu karşıya koyuyorum. Üzerine makas koyayım dönmesin. Bu şekilde dışa doğru iyice bükelim arkadaşlar. Eminim çoğunuz da biliyorsunuzdur ama zincir de yapabilirsiniz. Böyle benim gibi de yapabilirsiniz. İyice bükelim. Ben de büküp döneceğim. Evet, iyice büktüm. Şöyle göstereyim, bakın bu şekilde. İki ucunu birleştirdim. Şöyle bu şekilde orantılansın diye böyle yapıyorum.
Evet, şeklini aldı. Burada düğüm atıyorum arkadaşlar, şöyle uç kısmına düğüm atıyorum. Ucunu kesiyorum. Diğer tarafa da sonra düğüm atacağım. Şöyle bağcığımı tığ yardımıyla da geçirebilirsiniz. Şöyle alt üst olacak şekilde geçirelim arkadaşlar. Evet, bakın ayağa geçirince, manken ayağına geçirince daha güzel duruyor. Ayakta da, bebek ayaklarında da bu şekilde duracak. Şöyle diğer bağcığın ucu da aynı şekilde olsun diye buraya düğüm atıyorum. Ve uç kısmını kesiyorum. Evet, şöyle bağlayalım. Çok tatlı, çok şirin oldu. Gördüğünüz gibi bağcı da tam yetti arkadaşlar. Evet, böyle. Alt kısmı, arkası da bu şekilde. İnşallah anlatımda memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki bu modeli şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.